Mektebim Koleji Eğitim Direktörü Ferhat Argın, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Mektebim Koleji Yabancı Diller Koordinatörü Damla Dönmez, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hadi üniversite tercihlerini konuşmaya devam edelim. 20 Temmuz'a bir şey kalmadı, sonuçlar açıklanacak. O zaman daha somut adımlar atabilecekler.
Evet.
Ama şimdiden araştırmaya başladılar üniversite adayları da, aileleri de. Gözlemleriniz ne yönde ve tercih yaparken onların kaygısını da dinleyen biri olarak özellikle şuna dikkat edin ne olur dediğiniz neler var?
Aslında bu süreç bu son düzlükte değil, daha lise eğitiminin en başında kurgulanması gereken bir süreç aslında bakarsanız. Burada öğrencinin ilk olarak hedefinin ne olduğu, yani hayalinin ne olduğunu bir netleştirmesi gerekiyor aslında. Çünkü her şey bir hayalle başlıyor. Siz gelecekte nasıl bir meslek sahibi olacağınızı, nasıl bir hayat sürdüreceğinizin kararını verdiğinizde aslında birçok şey daha da netleşmiş oluyor. Bu yüzden de öğrencinin bu noktada çok ciddi bir şekilde kararını netleştirmiş olması gerekiyor. Bunu netleştirdikten sonra bu meslek dalıyla alakalı hangi üniversitelerde okuyacağını, hangi bölümlerde okuyacağı noktasında bazı kararlar vermesi gerekiyor. Burada konuyu şöyle ilerletebiliriz. Hedefimizi belirledikten sonra, meslek seçimimizi, kararımızı verdikten sonra hangi üniversite mi ya da hangi bölüm şeklinde bu soruların cevabını aslında bulmamız gerekiyor.
Yani çünkü bazen şöyle oluyor, istediğiniz bölüm istediğiniz üniversitede olmuyor.
Evet.
Orada hangisi önemli? Bir şehre gidecek, şehir değiştiriyor. Yani şehire mi baksam acaba, bölümümü mü değiştirsem diyor. Burada gerçekten merak ediyorum.
Hı hı.
Yani kişinin şartlarına, koşullarına göre elbette değişebilir.
Evet.
Ama sizce hangisi daha önemlidir? Bölüm mü, üniversite mi, şehir mi?
Bence şöyle, aslında şöyle, okuyacağınız bölüme ve üniversiteye göre biraz değişiyor. Şöyle açıklayayım ben bu konuyu. Eğer siz doktor olmayı hedeflediyseniz veya veteriner olmayı hedeflediyseniz, öğretmen olmayı düşünüyorsanız, mimar olmayı düşünüyorsanız aslında okuyacağınız tek bir bölüm var. O bölümü seçmeniz gerekiyor ve herhangi bir üniversitede mezun olmanız sizin o mesleği yapabilmeniz için aslında yeterli. Ama siz bir kurumsal firmada yönetici olarak çalışmayı hayal ediyorsanız işletme okuyabilirsiniz, iktisat okuyabilirsiniz, turizm işletmeciliği okuyabilirsiniz, uluslararası ilişkiler okuyabilirsiniz. Bunları okuduğunuz takdirde siz herhangi bir firmada üst düzey yönetici olarak da çalışabilirsiniz. Ama burada da şu devreye giriyor. İşletme okumaya karar verdiğinizde hangi üniversitede okuduğunuz aslında daha önemli oluyor. Eğer doktor olacaksanız tıp fakültesi okumanız yeterli ama yönetici olacaksanız daha iyi bir üniversitede okuması gerekiyor.
Anladım. Böyle bir ayrım olabilir diyorsunuz. Şimdi bir de biz üniversitede şeyi çok konuşuyoruz. Seçtiği üniversite uluslararası dünyanın kapısını aralasın. Son yıllarda artık lisede bunu konuşmaya başladık.
Evet.
Üniversitede biraz yani evet bu beklenen bir şey zaten. Ama lisede de okuduğum lise bana bu bakış açısını sağlasın.
Hı hı. Hı hı.
Yani başka bir ülkenin kapısını aralaması da değil sadece.
Hı hı. Evet.
Bu bakış açısını sağlasın, dünyayı anlayabileyim.
Bu anlamda Mektebim Koleji olarak ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz ve bunun önemini nasıl vurgularsınız?
Şöyle söyleyeyim, zaten yurt dışı eğitimi sadece üniversite olarak adlandırılmamalı. Sizin dediğiniz gibi lise olarak da bunu düşünebiliriz ya da Türkiye'de lise okurken de yurt dışına nasıl açılabiliriz? Bununla ilgili eğitimler verilebilir. Ben ilk başta yurt dışında eğitim görme safhasından konuşmak istiyorum. Mesela bizim şöyle bir programımız var. 9. ve 10. sınıfları Türkiye'de kendi okullarımızda ama 11. ve 12. sınıfları Kanada'da okuma fırsatları var üniversitede, lisede, üniversiteden önce. Böylelikle çift diploma elde etmiş oluyorlar ve aldıkları diploma dünyadaki tüm üniversitelerde uluslararası geçerliliği olan bir diploma oluyor. Bu tabii Kanada Milli Eğitim Bakanlığı'nın uluslararası öğrenci değişim programı üzerinden yapılıyor.
Oraya bir fiil gidiyor yani.
Tabii tabii gidiyor.
2 yıl burada okuyor, 2.
Evet, evet.
Peki burada size belirli bir ücret ödüyor. O ücret içinde bir şekilde orada eğitim hayatını mı geçiriyor?
Son 2 senenin eğitim ücretleri zaten Kanada'daki üniversiteye göre ödenmiş oluyor.
Liseye göre.
Evet, aynen liseye göre. Hep üniversite diye bahsediyoruz. Benim de ağzımdan hep üniversite olarak çıkıyor. Çünkü Türkiye'de yurt dışı öğrenimi hep üniversite olarak düşünülüyor. Aslında lisede düşünülmesi gereken bir kriter bence.
Evet.
Bu çift diploma sayesinde zaten üniversitenin kapılarının, yani dünyanın kapılarını biraz daha önden açmış oluyorlar öğrencilerimiz.
Hı hı. Ne sağlar? Daha önden açmak ya da bu hep konuşuyoruz işte dünya vatandaşlığı.
Ne sağlar? Hı hı, hı hı.
Böyle dünya vatandaşlığı deyince de dil bilmesi falan diyoruz. Halbuki daha başka da bir şey yani daha derinliği olan bir şey.
Evet, evet.
Ne sağlar?
Dünya vatandaşı olmak zaten sadece yabancı dile hakim olmak ya da o dili çok akıcı konuşmak anlamına gelmiyor.
Hı hı.
Kendi kültürünü kaybetmeden dünyadaki var olan sorunların farkında olmak, yenilikçi programlara açık olmak, gelişime açık olmak anlamına geliyor. Tabii ki de yabancı dil kriteri çok önemli bir kriter. Bunu hiçbir zaman için inkar edemeyiz ama dünya vatandaşı olabilmek için de öğrencinin asla pes etmemesi ve gelişime açık olması gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz dünya her gün yenileniyor.
Evet.
Her alanda bir yenilik görüyoruz.
Hı.
O yüzden de öğrencinin kendini geliştirmesi, sadece yabancı dil değil, üniversitede okumak istediği alanla ilgili çeşitli seminerlere katılabilir, uluslararası projelerde yer alabilir.
Doğru. Bütün bunlar da birleşince aslında programın en başında konuştuğumuz o kendini tanıma ve hadi artık
Hı hı.
Hı hı.
üniversite tercihleri dediğimizde adım atabilmesi için bir basamak oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Evet.
Bu anlamda siz öğrencilerinizi bölüm seçme, meslek seçme konusunda <clears throat> nasıl danışmanlık veriyorsunuz?
Biz süreci dediğim gibi 9. sınıftan itibaren ele alıyoruz. Kurum olarak EMLİT ismini verdiğimiz liderlik, girişimcilik, gelişim ve kariyer yönetimi olarak adlandırdığımız bir programımız var bizim.
Hı hı.
Burada öğrencilerimize 9. ve 10. sınıfta haftada bir saat yönetim, organizasyon, işletme, kariyer yönetimi gibi, hatta CV hazırlama şeklinde bizim içeriklerimiz var. Aslında şöyle tarif ediyoruz. Lise seviyesinde bir işletme müfredatı uyguluyoruz da diyebiliriz bu noktada.
Öncelikle sürece böyle başlıyoruz. Öğrencilerimiz bu noktada biraz bilgilerini geliştirmiş oluyorlar. Daha sonra bunun 5 tane modülü var. Bu her modül öğrencimizin bilgi birikimini arttırıyor ve kişisel gelişimlerini farklı yöne ilerlemesini sağlıyor. Bunun birinci ayağı rol modelim dediğimiz bir ayağı var.
Hı.
Burada öğrencimizin kendisine bir rol model belirlemesini ve alanında uzman o kişiyle bir araya gelerek bir iş gözlemi sağlamasına katkıda bulunuyoruz. Buna 9. sınıftan itibaren başlıyoruz.
Yani yerinde gidip gözlemleme gibi mi?
Kesinlikle.
Hı hı.
Yani daha doğrusu bir şey, o meslek grubuyla ilgili bilgi sahibi olsun, yakından sohbet etsin, ortamını gözlemlesin istiyoruz.
Hı hı.
Daha sonra okula bazı konuklar davet ediyoruz okullarımıza, alanında uzman ve onlarla öğrencilerimizin farklı meslek gruplarına sohbet etmesini, o mesleğin inceliklerini öğrenmesini, onlardan birebir soru sorarak öğrenmesini istiyoruz. Böylelikle farklı meslekleri de öğrenmiş oluyorlar. Akabinde fikir yarışmaları düzenliyoruz.
Hı.
Öğrencilerimize diyoruz ki fikrine gel. Önce kampüslerimizde, daha sonra tüm kurum okullarımız arasında bu yarışmaları düzenliyoruz.
Evet.
Ve buradan ortaya çıkan güzel fikirleri daha yukarılarda taşıyarak öğrencimizin bu fikirlerini daha katma değer haline getirecek sürece de destek ediyoruz.
Hı. Onları motive edeceğiz süreçler. Aileler nasıl motive edecek? Aileler bunun neresinde?
Ben ailelerin her zaman eğitim sürecinde etkin olmaları taraftarıyım. Bu ne demek? Özellikle lise öğrencilerimizde biliyorsunuz danışman öğretmenler oluyor, koçlar oluyor. Onlarla sürekli iletişim halinde olmak. Ayrıca çocuklarının sadece pozitif yanlarını değil, negatif yanlarını da bilmek ve bu negatif yanları pozitife nasıl dönüştürebiliriz?
Hı.
Bununla ilgili kafa yormak ve mutlaka eğer yurt dışı eğitim süreci var ise işin içinde, yurt dışında eğitim almış bir eğitim danışmanından destek almak gerekiyor.
Mesela negatif yan derken neyi kastettiniz?
Mesela şöyle, çok hırslı olması. Evet, hırslı olmak iyi bir şey ama belli bir yerde zarar da verebilir öğrenciye.
Hı. Ya da kaygısının çok yüksek olması.
Kaygısının çok yüksek olması, yani çünkü biliyorsunuz anneler babalar hep pozitif yanları görür ya da negatif özellikleri bazen yakıştıramaz ama bunları belirleyip uzmanlarla belirleyip onların üzerine eğilmek daha mantıklı.
Hı.
Biz de zaten okullarımızda özellikle yurt dışı eğitiminde yurt dışında eğitim almış olan danışmanlarımızla, onlar bizim partnerlerimiz aslında, onlardan destek alarak ilerliyoruz.
Yani daha çok psikolojik dayanıklılık kısmını artırıcı ve hayata hazırlamaya yönelik.
Evet, evet, kesinlikle. Kesinlikle, yani ailelerin destek olması, işte ben şuna çok inanıyorum. Okul, öğretmen, veli, öğrencinin işbirliği çok önemli. Ama bu şu demek olmuyor. İşte velinin 2-3 ayda bir öğretmene telefon açması ya da bir veli toplantısına katılması demek olmuyor.
Hmm.
Gerçekten süreçte aktif rol alması, yaşanmışlıklarını çocuğuna aktarması, sadece akademik olarak değil, onun ilgi alanlarına ve becerilerine yönelik faaliyetlere de destek olması.
Hmm.
Ama son aşamaya gelindiğinde, artık öğrencinin meslek seçme aşamasına gelindiğinde bence bir adım geri çekilmeli. Çünkü o mesleği öğrenci, çocuk icra edecek hayatı boyunca.
Yani özgür bırakacağı ama desteğe ihtiyaç olduğunda da yanında olacağı bir yol arkadaşlığına döndürsün mevzuyu.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle. Aynen, aynen öyle.
Siz üniversite seçerken ailelerin burada ne kadar dahil olması gerektiğini söylüyorsunuz. Başka ekleyeceğiniz bir şey var mı? Nasıl yönlendirmeliler mi?
Aslında öğrencilerin, biz genelde Türk toplumu olarak kendi hayallerimizi öğrencilerimizin üzerinde gerçekleştirme gibi bir tutumumuz oluyor. Kendi başaramadığımız hayallerimizi çocuklarımızda görmek istiyoruz. Böyle bir maalesef huyumuz var.
Hı hı.
Bu olumlu katkı sağladığı zamanlar oluyor ama aynı zamanda öğrenci için de olumsuz bir süreç. Çünkü bu onun kendi hayallerine gidecek yolda birazcık kafasını karıştırıyor aslında. Çünkü her bireyin kendi bir yeteneği, bir özelliği, bir karakteri, zevk aldığı farklı süreçler var. Bunları ailelerin iyi gözlemlemesi gerekiyor aslına bakarsanız ve bu yönde onun önünü açacak süreçler geliştirmeli. Hani şu konuşulur ya, matematikte kötü olan bir öğrenci mi yoksa kemanda iyi olan bir öğrenci, hangisine özel ders aldırırsınız? İşte biz genelde matematiğe yönlendiriyoruz.
Hmm.
Ama öğrencinin müzikteki olan yeteneği varsa, müzikte bir yeteneği varsa bunu destekleyecek süreçlere ailelerin katkıda bulunması gerekiyor.
Zaten o alandaki özgüvenini artırdığınızda diğer alanlara da olumlu sirayet edecek.
Kesinlikle, zaten şöyle bir şey, artık akademik eğitim bir yere kadar. Çünkü öyle bir çağda yaşıyoruz ki çocukların sanattaki, spordaki yaptığı faaliyetler onların kişisel gelişiminde çok daha fazla etki yapıyor aslına bakarsanız.
Hmm.
Çünkü ilerleyen dönemlerde zaten birçok işi, hani yapay zeka dediğimiz, robotlar dediğimiz, bilgisayarlar dediğimiz zaten süreçler yapıyor olacak.
Hmm.
Ama bizim burada insani değerlere, çocukların insan olarak yapabileceği özellikleri geliştirecek gelişimleri sağlamamız gerekiyor.
Ferhat Hocam, aklıma kızımın şu örneği geldi. Matematiğe ilgisi var ama hani resme olduğu kadar değil. Hadi ilgisi yok diyecektim de temkinli konuştum.
Evet.
Çocuğun fikri değişir falan. <laughs> Geçmişte iz bırakmayayım, ileride belki de o bölümü değişiyor sonuçta.
Evet.
İlkokul 3'e geçti. İlkokul 1'de öğretmeni şunu söylüyordu. Basit bir matematik, yani 3 artı 2 toplamasını bekliyoruz. Herkes toplamaya başlıyor. Deniz işte 3'ü dondurmaya çeviriyor. 2'den bir tane ağaç yapıyor falan. Yani Denizciğim hani süslemeni sonra yaparsın, bir toplayalım ondan sonra süsleyelim. <laughs> Ama belli ki hani orada özen gösterdiği bir resim var. Hani biz orada resmi matematiğe yardımcı olacak şekilde işte problemleri
Hı hı.
Hı hı, hı hı, hı hı.
çözerken aa hadi aşağı çizim yapalım, bu çiçeklerin resmini çizelim dediğimizde soğumamaya başladı.
Hı hı.
Ama başta hadi anlamıyor musun biraz önce anlattık ya dediğimizde ilişkimiz de etkileniyor.
Evet.
Dolayısıyla da bu söylediğiniz hani çocuğun güçlü yönünü bilip diğer alanlarda da bunu bir teknik araç gibi kullanmak işe yarıyor.
Evet. Evet, onu kabullenmeniz gerekiyor.
Kesinlikle.
Evet,
Kabullenmemiz gerekiyor.
Evet.
Hı hı.
kesinlikle belki de oradaki anahtar kelime bu.
Aynen.
Çünkü ileride eğer zorladığınızda başka bir alana yöneldiğinde, başka bir mesleğe yöneldiğinde Bir yerde onu mutlaka bırakıyor. Başka bir kendi istediği alana yönlenmek durumunda kalıyor birey olduğu zaman.
Yani zaten bunun biliyorsunuz birçok örneğini de her yıl görüyoruz. Sırf annesi babası doktor olmasını istediği için tıp fakültesine hazırlanan, o zorlu süreçten geçip evet fakülteyi kazanan ama maalesef mezun olmadan bırakan öğrencilerimiz.
Da olabiliyor.
Evet.
Yani belki de şunun içindir bilmiyorum, hani sırf açıkta kalmayayım, annem babam ne der, ailem bana kızar deyip istemediği bölümleri yazan öğrencilerimiz de oluyor.
Yazmasınlar diyorsunuz.
Yazmasınlar tabii ki, önümlerinde bir sene daha var ve kendilerini geliştirebilirler bir sene daha.
Peki kendini geliştirmek demişken şimdi bizim konuklarımız üniversiteden geldiklerinde diyorlar ki bu yabancı dil meselesini bize gelmeden çözsünler.
Hı hı. Evet.
Mümkünse <laughs> lisede çözsünler. Çok önemli diyorlar.
Evet. Evet.
Bu anlamda uyarınız ne olur? Hani siz eğitim kurumlarının nasıl baktığını, ne yaptığınızı söylediniz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Peki biz ne yapalım? Öğrenci ne yapsın? Liseye adım atmış mesela bir öğrenci.
Hı hı. Evet. Evet. Şimdi şöyle, kesinlikle üniversite sürecine gelinmeden önce İngilizce sorunu varsa çözülmesi gerekiyor. Buna tamamen katılıyorum. Ama şu da bir gerçek. Şimdi yabancı dili ne kadar erken yaşta verirsek o kadar etkili olur. Bu zaten hani karşı koyamayacağımız bir gerçek. Ama bu anlama gelmiyor. Lisede çok geç kalındı anlamına da gelmiyor. Ben hiçbir eğitim için hiçbir yılın geç kalınmış olduğunu düşünmüyorum. O yüzden de öğrencilerimiz pes etmedikleri sürece, azimli oldukları sürece ve planlı programlı ilerledikleri sürece, ki İngilizce çözülemeyecek bir durum değil.
Doğru.
Bence halledebilirler. Ama şöyle bir tavsiyede bulunmak isterim. 12. sınıfa gelmeden önce İngilizcelerini Avrupa Dil Standartlarına göre en az B2 seviyesine getirmeliler yapılan çalışmalarla. Çünkü 12. sınıfta artık üniversitede okumak istedikleri alanın akademik diline yoğunlaşmalılar. Çünkü şöyle bir durum var. Şimdi genel İngilizce, günlük İngilizce eğitimi aldığınızda terimleri öğrenmiyorsunuz. İşte bir mühendislik terimlerini, bir tıp fakültesindeki terimleri öğrenmiyorsunuz.
Doğru.
O yüzden o akademik dile 12. sınıfta yoğunlaşırlarsa üniversitede çok daha rahat ederler.
Daha rahat ederler.
Evet.
Umarız hepsi hayallerindeki o
İnşallah.
İnşallah.
üniversitenin kapısını aralarlar. Çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için.
İnşallah. Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Mektebim Koleji'nden de konuklarım Eğitim Direktörü Ferhat Argın, Yabancı Diller Koordinatörü Damla Dönmez. Programımızın sonuna geldik. Bu üniversite tercih döneminde artık sizlere ilerleyen günlerde her gün yayınlarımızla sesleneceğiz. Haftanın 7 günü Habertürk ekranlarında buluşacağız. Bizi takip etmeye devam edin. Sosyal medya hesaplarımızdan da kaçırdığınız bölümlerimizi izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.